Kendilerini bilmez, muharref dinden bile nasipsiz Haçlı zihniyetinin mirasçıları olan kafir ve zındıklar bir kez daha İslam dininin yegane sahibi, aynı zamanda alemlerin Rabbi olan Yüce Allah'ın nezih ve kutlu elçisi, alemlere rahmet, 124 bin peygamberin sertacı ve Hatemül Enbiya Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şahsiyetine o zehir ve necaset kusan kalemlerini uzatmış, Fransa'da çıkan bir ahlaksız dergide terbiyeden mahrum karikatürler yayınlanmış, çeşitli hakaretlerde bulunulmuştur. Sermayesi buz olanın korkusu güneştendir. Darb meseline muhatap olanlar güneşi balçıkla sıvamaya çalışıyorlar. Yeryüzünü o şom nefisleri çerçevesinde ahlaksızlık ile dizayn edemedikleri ahlaksız plan ve projelerini hayata geçirmenin karşısında en büyük engel olarak nezih İslam dinini ve kutlu peygamberini gördükleri için mübarek oluşu kendi seleflerinin ileri gelenleri tarafından da tasdik edilen o kâmet-i balayı saldırı ve hedef tahtasına koymalarına sebep olmaktadır. Biz Müslümanlar olarak bu yaşananların bir tesadüf olmadığını, küfür cenahının ve özellikle İsrail ve Amerika iki kardeş şeytanların külahının altından çıkarılmakta olan bir proje ürünü olduğunu biliyoruz. Bu ahlaksız projeler ile Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gibi İslam dininin ikinci en büyük kutsalına saldırarak insanlığın nazarında sulandırmaya çalışmakta ve Müslümanları tepkisizleştirmeye çabalamaktadırlar. Oysa Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi dost ve düşman herkesin takdirine mazhar olmuştur. O kutlu peygamber insanlığı Yüce Rabbinin izniyle küfrün karanlıklarından İslam'ın parlak nuruna eriştirmiştir. İyilik, güzellik, ahlak, erdem, rahmet, şefkat, adalet ve cesarette ve ne kadar mekarimi ahlak varsa tümünde onun tırmanıp bitirdiği merdivenlerin daha ilk basamağındadır insanlık. Avrupa'nın, Fransa'nın, Amerika'nın ve diğer küfür diyarlarının o mimsiz medeniyetlerinin ahlaksız kokuşmuş tarafı kendi ellerinin yaptığı iken, iyi gözüken tarafları ise Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin kutsal öğretilerinin eseridir. Avrupa'nın, Fransa'nın, Amerika'nın ve diğer küfür diyarlarının o mimsiz medeniyetlerinin ahlaksız ve kokuşmuş tarafı kendi ellerinin yaptığı iken, iyi gözüken tarafları ise Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin kutsal öğretilerinin eserleridir.
Peygamber sevdalıları olarak diyoruz ki, ey necis dinsizler, aynaya bakın. Sizin atalarınızın tarihi mirasları kandır. İnsanlığa miras bıraktığınız zulümdür, gözyaşıdır, ahlaksızlık, edepsizlik ve kişiliksizliktir. Siz Haçlıların torunlarısınız. Haçlılar tarihin zulüm karelerinin en büyük temsilcileridirler. Günümüzde de yaptığınız zulümler o günlerin zulümlerine rahmet okutmaktadır. Ama şunu da unutmayın Haçlıların torunları. Bizler de Selahaddin Eyyubi'nin torunlarıyız. Sizler var olduğunuz müddetçe bizler de var olacağız ve yaptığınız hiçbir melanetiniz yanınızda kar kalmayacaktır. Müslümanlar olarak kutsallarımıza yaptığınız hiçbir saldırınızı kabul etmiyoruz. İslam'a, onun kutsal peygamberine yapılan her hakarete sessiz kalmayacağımızı, tarihte olduğu gibi bugün de Selahaddin Eyyubi'nin torunları olarak karşı duracağımızı, gerekirse her şeyimizi feda edeceğimizi bütün dünya zalimleri bilmelidirler. Söz konusu derginin genel yayın koordinatörü kafir şahsın meseleyi ifade özgürlüğü çerçevesinde değerlendirmesi bir alçaklıktır ve asla kabul edilemez. Buradan bu tür mel'un girişimlerde bulunup hakaret edenleri ifade özgürlüğü kapsamında değerlendirip soruşturma açmayan yöneticileri ve seyirci kalanları şiddetle kınıyor ve lanetliyoruz. İslam alemini bu konularda duyarlı olmalarını, tepkilerini ortaya koymalarını bekliyoruz.